Gel.
Burayı tarif ettiler belediye.
Gel. Gel yavrum gel. Gel. Musa Şahin Bulvarı'ndayız. Ee, bir trafik kazası olmuş. Şimdi belediye ekiplerini bekliyoruz. Bu canımızın muhtemelen dişinde bir kırık var.
üç yaşında olduğunu tahmin ettiğimiz dişi köpeğimize bir araba çarpmış ve kaçmış. Hemen oradan geçiyordum. Beni de uyardı arkadaşlar. Tesadüfen veteriner hekim olmamın e, faydasıyla da köpeğe yaklaştım. Köpeği aldım. Osmaniye Belediyesi ekiplerine hemen haber ettim. on dakika gibi kısa bir sürede sabahın erken saatlerinde Osmaniye Belediyesi Veteriner İşleri Müdürlüğü ekipleri geldiler. Köpeği aldık. Karakız Görüntüleme Merkezi'ne getirdik. Köpeğin baş kısmında kanamalar vardı. Gözünde ve e, ağız kısmından devamlı kan damlaları geliyordu. Bundan dolayı Karakız Görüntüleme Merkezi'nde röntgen filmini çektik. Çekmiş olduğumuz röntgen filminde Allah'a şükür kırığa rastlamadık. Köpeğimizin dilinin alt kısmında yaklaşık bir buçuk santim büyüklüğünde bir kesik bulduk. Kanamanın kaynağı da oydu. Orayı mikro cerrahi ipliğiyle diktik. E, emilebilir bir iplik olduğu için zaten kendisi iyileştikten sonra bir iki hafta içerisinde atılır. Göz çevresindeki kanamaya karşı da ilaç tedavisi başladık. Zaten yüzeyel bir problemdi. Oranın da tedavisini başlamış bulunuyoruz. Köpeğimizin antibiyotik ve vitamin takviyelerini yaptık. Havalarımız ısındı. Bu sıcak hava bizi tabii ki kötü etkiliyor. Ancak biraz daha dikkat. Yayaya çarpabilirsiniz, bisikletliye çarpabilirsiniz. Bu tip sokak canlarına çarpabilirsiniz. Hiçbirimizin kaza yapmayı veya kazaya maruz kalmayı istediğimizi sanmıyorum. Biraz daha dikkat edelim. Özellikle bu tip trafik kazaları gördüğünüzde yerel yönetimleri ararsanız ivedi bir biçimde yerel yönetimlerin ekiplerinin geldiğini göreceksiniz. Çarpıp kaçmayın. Lütfen bu canları kurtarın. Türkiye'nin birçok noktasında bu tip düşkün hayvanlara yardım eli uzatabilmesi için haytap shop nokta com'dan HAYTAP takvimleri ve diğer HAYTAP ürünlerini almanızı rica ediyoruz.